Kütahya'nın Altıntaş ilçesinde yarım saat süren şiddetli yağmur ve dolu sele neden oldu. İlçede 2 günde ikinci kez sel yaşandı. İlçede şiddetli yağmur ve dolunun ardından caddeler göle döndü. Sel sularında masa, sandalye ve meyve kasaları sürüklenirken dolu dükkanların camlarını kırdı. İş yerlerinin de sular altında kaldığı ilçede belediye ekipleri çalışma başlattı. Domaniç ilçesinde de sağanak yağış ve dolu hayatı olumsuz etkiledi. İlçede aniden başlayan fırtına, sağanak ve dolu nedeniyle ilçe merkezindeki yollarda su birikintileri oluştu. Hisar Mahallesi yakınında biriken sel suları nedeniyle Domaniç Tavşanlı Karayolu bir süre trafiğe kapandı. Ekipler trafik akışında aksama yaşanmaması için çalışma yaptı. Sağanaktan etkilenen pazarcı esnafı ise ürünlerini kurtarmaya çalıştı. Sele kapılan bazı ürünler Domaniç Tavşanlı Karayolu'na kadar sürüklendi. Bazı evlerde de su baskını yaşandı. Ev sahipleri kendi imkanlarıyla suları tahliye etti.